Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Yıllar öncesinde çekmiş olduğum home sinema videomun son halini göstermek istedim. Birçok arkadaşımız yorumlarda boyalarımı ve neyle ekranı boyadığımı sorup duruyor. Hem de buna bir açıklık getirmiş olacağım. Sinema odam yedi metreye dört buçuk metre ebatlarında arkadaşlar. Ekranımda kullandığım boya yurt dışındayken almıştım. Özel ProFlex projeksiyon boyası. Şu şekilde Base seksen ve Top yüz. Ayrıca bir de Primer diye bir e, seçenek daha vardı. Bunu sadece ilk kullanımda kullandıydım. E, daha sonrasında kullanmadım. Bu boyalar da fazlaydı elimde. E, başka bir projemde kullanırım diye yedek almıştım. Şu şekilde ProFlex'in açıklamalarını yazdıydım. Prime yüz dediğim arkadaşlar, duvara alçı çektikten sonra alçının boyayı emmemesi için kullanılan bir astar. Bu Türkiye'de de bulunabiliyor arkadaşlar. Duvar emiciliğini yok etmek için kullanılan özel e, Dio'nun filan e, boyaları mevcut. Base yetmiş var, Base seksen, Base sekseni seçtim. E, burada temel renklerini, kontrastları belirleyip nötr yansıma bir sağlıyor. yüzde seksen parlaklığa sahiptir. yüzde yirmide siyah üretimini arttırır. Kazancı bire sıfırdır. Top yüz ise gelen ışığı yansıtır, ekran yüzeyini daha pürüzsüzleştirir bir hale getirir. Bir de Top yüz bir var ama buna gerek yok. E, Top yüz bu işte daha iyi. Ekranı yaparken duvarı komple alçıyla sıvadım önce. Sıvanın üzerine dediğim gibi primer, yani emiciliği önleyen astarı sürdüm. Daha sonra ekran ebatlarımı belirleyip buraya bir e, kağıt bantla ekran çizdim. Ekranın dış kısmını komple siyaha önce boyadım. Merkez kısmını Prime yüz sürerek üzerine de Base seksen iki kat uygulayıp onun üzerine de Top yüzü iki kat uygulayarak bitirdim. Şu şekilde bakabiliriz arkadaşlar. Burada hatta bir set oluştu. Çünkü özel bir boya bir kalınlık da yarattı. Şimdi projeksiyonumuzu açacağım arkadaşlar. Işıklardan birisini şu an kapatacağım.
Projeksiyon olarak Panasonic P T A yedi bin kullanmaktayım arkadaşlar. Film gösterimlerinde bu projeksiyonumu kullanıyorum. Normal günlük hayatta ise oyun oynama vesaire, televizyon izleme gibi de ViewSonic'in P J D elli beş serisini kullanıyorum. Oda içerisinde akustik yansımayı engellemek için, yani ses çınlamaları, patlamaları veyahut da ses bozulmalarını engellemek için akustik süngerler kullandım. Tüm duvara belli bir aralıkla bu süngerleri yerleştirdim. Amfi olarak Denon amfi kullanmaktayım. Oynatıcı olarak da HiMedia'nın oynatıcısını kullanıyorum. Önlerde Polk R T I A dokuz kule kolonlarını kullanıyorum. Bas olarak da Klipsch'in subwoofer'ını kullanıyorum aktif. Yedek olarak da ikinci subwoofer'ımda yine Panasonic. Arka kule kolonlarım Klipsch'in enerji serisi kule kolonlarını kullanıyorum. Şunlar. Şimdi YouTube'dan bir video açalım arkadaşlar. Önce bir akvaryum videolarına bakacağım. Renk ve netliği görmek için. Şu an arka aydınlatma açık arkadaşlar. Birazdan onu da kapatarak göstereceğim. Çoğu arkadaşımız normal duvar boyasında da güzel görüntüler aldığını söylemekte. Ee, ben de birçok denemeler yaptım arkadaşlar. Evet, bir renk alabiliyorsunuz. Ama bu gerçekten, e, şu an aldığım renkle aynı değil. Görüntüyle aynı değil. Şu an, şu an sanki önümde bir L C D ekran varmışçasına renkler o kadar doygun, o kadar net, ışık, kontrast, siyah tonu çok güzel. Aydınlatmayı kapatacağım.
Evet, tamamıyla karanlık bir ortamdayız arkadaşlar. Sadece film ışığı mevcut. Diğer boyalarla bu boyanın arasındaki en büyük fark arkadaşlar, ekrana yansıyan ışığı duvarın sömürmeden, yani sönümlemeden diyeyim, emmeden geriye yansıtabilmesi. Zaten bu özelliğinden dolayı projeksiyon boyası diye geçiyor. Pahalı perdelerde de bu özellikler mevcuttur. Vermiş olduğunuz ışığı ve renkleri kayıp yaşamadan birebir şeklinde geriye yansıtması çok önemlidir. Yansıtmanın dışında renkleri dağıtmadan kullanıcının gözüne odaklaması da çok önemli arkadaşlar. Bu odaklamayı da düzgün yaptığında izlerken daha bir zevk alıyorsunuz. Daha bir hoş görüntü elde ediyorsunuz. Normal duvar boyalarındaysa bu çok mümkün olmuyor. Şu an gördüğünüz gibi sanki bir akvaryumun içindeymişim gibi. Şimdi başka bir video açalım.
Bugünkü videomun da sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Projeksiyon duvar boyası ile ilgili en sonki çalışmamı sizlere sunmaya çalıştım. Daha önceki videolarımdaki perde boyamla bunun arasında ciddi oranda fark var arkadaşlar. Ee, oradan bunu karşılaştırabilirsiniz. İmkanı olan arkadaşlarım böyle bir boya edinip bu uygulamayı yapması çok çok iyi olacaktır. Eğer ki imkanı olmayan arkadaşlarım da normal bir beyaz boyanın hafif kırık, böyle griye yakın tonda olanı uygulayıp böyle bir sonuç alabilir. Yine de dediğim gibi bu boyanın özelliği ekrana yansıyan ışığı birebir oranında geri yansıtması, duvara düşen ışığın duvar üzerindeki boyada yok olup gitmesini önlüyor. Normal boyalarda ekrana düşen ışık kaybolur arkadaşlar. Ayrıca da ışık ekrandan geri yansırken birçok noktaya yansıyacağı için de e, odaklaması ve netliği düzgün olmayacaktır.
Bu tür boyalarda ekrana düşen ışık geri yansırken kullanıcıya sanki bir televizyonda yansıyormuş gibi direkt gelmekte. Bu da netliği arttırmakta göz açısından. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımı beğenip abone olursanız, kanalıma destek olursanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.